Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve berekatü kardeşlerim. Hud suresine geçtik. Evet, yeni bir babla devam ediyoruz. Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. İyi bilin ki müşrikler peygamberden gizlenmek ve okuduğu Kur'an'ı duymamak için karınlarına diyor birleştirecek şekilde göğüslerini eğmektedirler. Şunu da bilin ki elbiselerine diyor büründüklerinde bile Allah gizlediklerini de açığa vurduklarını da bilir. O göğüslerin gizliliklerini hakkıyla bilendir. Hud suresi beşinci ayet. Bu ayetin dipnotunda kardeşlerim diyor ki münafıklardan biri Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanından geçerken iki büklüm oluyor, elbisesiyle başını kapatıyordu ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu tanımasın. Bu ayeti kerime işte bu ve benzerlerini, benzerlerine işaret etmektedir. Bu izaha göre münafıklar Allah'tan saklanmak için değil, Resulullah'tan saklanmak için böyle davranmışlardır. dört bin altı yüz seksen bir. Muhammed İbni Abbad İbni Cafer, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. İbn Abbas, onların diyor göğüsleri şiddetle bükülüp duruyor şeklinde okurken, bu bir ayet okuyor kardeşlerim, ayeti okurken işittim. Ben İbn Abbas'a diyor bunu sordum. O şöyle dedi. Bir takım insanlar var ki bunlar diyor tuvalette gidip hacetlerini diyor giderirken ve hanımlarıyla cinsi münasebet esnasında avret yerlerini açmakta haya ediyorlardı. İşte bu onlar hakkında inmiştir. dört bin altı yüz seksen iki. Muhammed İbni Abbad İbni Cafer, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. İbni Abbas diyor ayeti okurken <clears throat> onların diyor göğüsleri şiddetle bükülüp duruyor. Bu ayeti okurken yani şeklinde okumuştur. Ben diyor İbni Abbas'a Ebu, ey Ebu Abbas, göğüsleri dürülüp bükülü, bükülürler diyor. Ayeti ne manaya gelir diye sordum. İbn Abbas şöyle dedi. Bir erkek hanımıyla cinsi münasebet yaptığı zaman avret açmaktan dolayı haya eder. Bundan utanırdı. Veya da tuvalette hacetini giderirken yine avret yerini açmaktan utanırdı. Bunun üzerine diyor bu ayet indi. Onların göğüsleri şiddetle bükülüp duruyor. Evet.
dört bin altı yüz seksen üç. Amr İbn Dinar, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. İbn Abbas, iyi bilin ki müşrikler peygamberden gizlenmek ve okuduğu Kur'an'ı duymamak için karınlarını birleştirecek şekilde göğüslerini eğmektedirler. Şunu da bilin ki elbiselerine büründüklerinde bile Allah gizlediklerini de açığa vurduklarını da bilir şeklinde okudu diyor. Amr İbn Dinar'dan başkası da İbn Abbas'ın şöyle dediğini nakletmiştir. Yesta şune, başkaları başlarını diyor örterler. Su'ebihim, kavmine diyor karşı zannı kötüleşmişti. Bikdi minel leyli, gecenin karanlığında diyor, ileyhi unibu, ben ona yöneldim. Evet kardeşlerim. Yeni bir babla devam ediyoruz. Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Onun arşı su üzerinde idi. Hud suresi yedinci ayet. Dipnotunda diyor ki bu ayeti kerime arşın ve suyun gökler ve yer yaratılmadan önce var olduğunu bildirmektedir. Evet kardeşler. dört bin altı yüz seksen dört. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah azze ve celle şöyle buyurdu. Fakirlere sadaka ver ki ben de sana nimetimden vereyim. Muhakkak ki Allah'ın eli doludur ve elindekini gece gündüz infak etmesiyle kullarına vermesi onu eksiltmez. Allah'ın göğü ve yeri yarattığı günde, günden bu yana onu, onun diyor kullarına verdiği nimetleri hiç düşündünüz mü? Bundan bana haber verebilir misiniz? Muhakkak ki Allah'ın elinde olandan hiçbir şey eksilmemiştir. Onun arşı su üzerinde idi. Mizan da onun elindedir ve mizan alçalır ve yükselir. Evet kardeşlerim. Yeni bir babla devam ediyoruz. Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Medyen halkına da kardeşleri Şuayb'ı göndermiştik. Hud suresi seksen dördüncü ayet. Bu ayetin dipnotunda Medyen diyor aslında bir kabilenin ismidir. Bu kabile Hicaz bölgesiyle Şam arasında Maun şehri yakınında yaşıyordu. Bunların diyor yaşadığı yere kendi adları verilerek Medyen denilmiştir. Allah Azze ve Celle bu kavme en şereflilerinden olan Şuayb Aleyhisselam'ı peygamber olarak göndermiştir.
Evet. Yeni bir bab kardeşlerim. Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Allah'a yalan iftirada bulunan kimseden daha zalim kim olabilir? Bunlar kıyamet günü Rablerine arz olunurlar. Şahitler de işte bunlar Rablerine karşı yalan söyleyenlerdir derler. Şunu iyi, şunu iyice bilesiniz ki Allah'ın laneti zalimleredir. Hud suresi on sekizinci ayet. Ayetin dipnotunda Allahu Teala kıyamette müminlerin günahlarını örtecek fakat kafirleri diğer yarattıkların huzurunda rüsvay edecektir. Rabbim bizleri kardeşlerim o günde bundan korusun diyelim kardeşlerim. Rabbim bizleri kusurlarımızı örtsün, bizleri bağışlasın diyelim kardeşlerim. Amin. dört bin altı yüz seksen beş Safvan İbni Muhzir, Muhriz, Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Abdullah İbni Ömer Kabe'de tavaf ederken bir adam onun yanına geldi ve şöyle dedi. Ey Ebu Abdurrahman, sen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den necva, yani kıyamet günü Allah'ın mümin kuluna gizlice hitabı hakkındaki sözünü işittin mi? İbni Ömer de şöyle dedi. Ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim, şöyle buyuruyordu. Mümin kul Rabbine yaklaşır ve Allahu Teala onun üzerine örtüsünü koyar ve işlediğin falan günahı biliyor musun diye sorar. Mümin de evet ey Rabbim der. Günahlarını ikrar edip kendisini helak ol, helak diyor olacağını anladığında Allah Azze ve Celle şöyle buyurur. Sen dünyadayken senden bu günahları gizledim. Bugün de burada günahlarını bağışlıyorum. Bunun üzerine o kulun hasenat kitabı verilir. Kafirlere ve münafıklara gelince onlar için de onların küfür ve şirklerine şahit olan peygamber ve melekler derler ki, işte bunlar Rablerini dünyadayken yalanlayanlardır. Allah'ın laneti o zalimlerin üzerine olsun. Evet. Amin diyelim. Yeni bir bab, Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. İşte Rabbin zalim kasabalar halkını yakaladığı zaman onun yakalayışı böyledir ve onun bu yakalayışı da çok acı ve çok şiddetlidir. Hud suresi yüz ikinci ayet. Ayetimizin dipnotunda bu ayeti kerime ümmeti Muhammed'i geçmiş ümmetlerden sapık olanların yolunu tutmalarını, tutmamalarını için diyor uyarmaktadır. Zira Allah mühlet verse de asla ihmal etmez. Hak edene sonunda cezasını mutlaka verir ve Allah'ın cezalandırması yarattıklarının cezalandırılmasına, cezalandırmasına benzememektedir. Evet kardeşlerim. dört bin altı yüz seksen altı. Ebu Musa Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah zalime muhakkak ki mühlet verir. Onu yakalayacağı zaman göz açtırmadan ansızın yakalar. Bundan sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şu ayeti okudu. İşte Rabbin zalim kasabalar halkını yakaladığı zaman onun diyor yakalaması, yakalayışı böyledir ve onun bu yakalayışı da çok acı ve çok şiddetlidir. Hud suresi yüz ikinci ayet. Yeni bir bab, Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Gündüzün iki tarafında ve gecenin gündüze yakın vakitlerinde namazı dosdoğru kıl. İyilikler kötülükleri giderir. Bu ibret alacak olanlara bir öğüttür. Hud suresi yüz on dördüncü ayet. Ayetin dipnotunda salih ameller günahlara kefaret olduğunun delillerindendir. Buradaki kötülükleri silen iyiliklerden maksat beş vakit namazdır. Zira namaz kılmanın kişinin günahları, kişinin günahların sileceği, günahlarının silineceği diyor beyan edilmiştir. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bana haber verin. Sizden birinizin kapısının önünde bir nehir aksa ve her gün o nehirde beş kere yıkansa kirden bir eser kalır mı? Kirden bir eser kalmaz dediler. İşte beş vakit namazda böyledir. Allah onunla hataları siler buyurmuştur. Evet kardeşlerim. Rabbim namazlarımızı onun razı olduğu şekilde kılmayı ve bu hal üzere kardeşlerim ölmemizi nasip etsin diyelim. Yeni bir babla devam ediyoruz kardeşlerim. Evet. Yani özür dilerim. Ee, bir hadisimiz var. Onu okuyacağız. dört bin altı yüz seksen yedi. İbn-i diyor Mesud'dan, Allah ondan razı olsun, o şöyle dedi. Bir adam bir kadını öptü. O adam Nebi sallallahu aleyhi ve selleme gelip bunu haber verdi. Bunun üzerine Allah şu ayeti indirdi. Gündüzün iki tarafında ve gecenin gündüze yakın vakitlerinde namazı dosdoğru kıl. Muhakkak ki iyilikler kötülükleri giderir. Hud suresi yüz on dördüncü ayet. Adam dedi ki, bu bana özel mi? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu ümmetimin hepsi içindir buyurdu. Evet kardeşlerim. Yusuf suresine geçtik kardeşlerim. Yusuf suresinin Allah nasip ederse ona da başlayalım şimdi. Evet, yeni bir babla devam ediyoruz. Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Rabbin seni böylece seçecek ve sözlerin tevilini öğretecek, öğreterek tıpkı daha önce ataların İbrahim ve İshak'a yaptığı gibi sana ve Yakup ailesine nimetini tamamlayacaktır. Zira Rabbin her şeyi hakkıyla bilendir, hikmet sahibidir. Yusuf Suresi altıncı ayet. Bu ayetin dipnotunda Yakup Aleyhisselam, Yusuf Aleyhisselam'ın gördüğü rüyayı dinledikten ve rüyasını kardeşlerine anlatmamasını tavsiye ettikten sonra Yusuf'un ilahi bir lütufla seçileceğini ve ona rüyaların tabir etme yeteneğinin diyor verileceğini bildiriyor. Ayrıca Allahu Teala'nın Yusuf'un dedesi İshak'a peygamberlik vererek dedesinin babası olan İbrahim'i ise ateşten kurtararak oğlu İsmail'i diyor kurban etmesine çare göndererek ve onu dost ve peygamber seçerek nimetini tamamladığı gibi Yakup ailesine ve Yusuf'a da peygamberlik vermek suretiyle nimetini tamamladığını bildirmiştir. Evet. dört bin altı yüz seksen sekiz. Abdullah İbni Ömer, Allah ondan ve babasından razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kerim oğlu, Kerim oğlu, Kerim oğlu, Kerim. İbrahim oğlu, İshak oğlu, Yakup oğlu Yusuf'tur. Evet kardeşlerim. Burada bitirelim kardeşlerim. Buradan kaldığımız yerden devam edelim inşallah.